BAŞKAN OKTAY Muğla Gazeteciler Cemiyeti'nin konuğu oldu. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, basından sansürün kaldırılışının 115. yıl dönümü ve Basın Bayramı nedeniyle Muğla Gazeteciler Cemiyeti, MGC, Marmaris İlçe Temsilciliği tarafından düzenlenen kahvaltının konuğu oldu. Muğla Gazeteciler Cemiyeti, 24 Temmuz basından sansürün kaldırılışının 115. yıl dönümü ve Basın Bayramı nedeniyle Marmaris, Menteşe, Fethiye, Bodrum, Milas ve Dalaman'da etkinlik düzenledi. Muğla Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesi Arif Çataloğlu, ilçe temsilcisi Cihan Altut ve Genel Merkez Delegesi Temel Irmak'ın ev sahipliği yaptığı buluşmaya Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay ve Özel Kalem Müdürü Seda Kopar da konuk oldu. Oktay, basın demokrasiye katkı yapan unsurların başında gelir. Basında sansürün kaldırılışının 115. yıl dönümü ve Basın Bayramı nedeniyle bir araya gelen Marmarisli gazeteciler, şiddet uygulanan ve gözaltına alınan gazeteci sayısında artışa dikkati çekti. Demokrasinin en önemli unsurlarından birinin kuşkusuz ki basın özgürlüğü olduğuna vurgu yapan Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da, gazetelerin sansür kontrolünden geçtikten sonra yayımlanabildiği dönemlerde olduğu gibi basına uygulanan sansür, baskı ve kısıtlama, halkın haber alma özgürlüğüne darbe vurmaktadır. Demokratik hayatımızın vazgeçilmez unsurlarından biri olan, haber alma ve yayma özgürlüğünün en etkili aracı olan basın, demokrasinin yaşamasını ve gelişmesini sağlayan kurumların başında gelmektedir. Bu vesileyle zor şartlarda işlerini büyük özveriyle yapan, doğru haber ve basın özgürlüğü için mücadele veren tüm emekçilerin bayramını kutluyorum, dedi.
Ediyorum. Özgürlüklerinizin çoğalmasını temenni ediyorum.
Kanalımıza abone olunuz.
Hoş geldiniz. Ne var ne yok? Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim başkanım.
Sağ olun.
Ama benim şöyle bir yanım var mesela.
Hadi ona şükür olsun diyorlar herhalde.
Ediyorum.
Biz günümüzü kutlamıyoruz.
Özgürlüklerinizin çoğalmasını temenni ediyorum.
Allah Allah.
Teşekkür ederim. Başkanım sağ ol. İyi dileklerde bulunuyorsunuz. Çok iyi dileklerde bulunuyorsunuz.
Hep böyle özgür kalın.
İnşallah.
Özgürlüğü kısıtlanmayacak Hayır dedim ki yani adaya 250 lira 3 yaşında çocuğa para öderse biz evin
Birlik beraberlik. Yani
biz zabıtalar
Gerçekten bir şey ben anlarım der gibi. Yani çok özür diliyorum. Bunu en iyi anlayan sizsiniz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza
Allah'a emanet.
Takip ettirmiyorum.
Uğraştırmayın.